Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Tokat'ın gönlüne işlemişsin. Topçam'ın dağı, Erbaa'nın ovası, Sulu Sokağın taşısın. Öğrencilerin ilminle doyar adeta. Onların ekmeği, suyu, aşısın. Tokat İmam Hatip Lisesi'nin 30 yıllık yanan meşalesisin. Mayasında elim var İmam Hatip gençliğinin. İlim ve irfanın engin kalesisin.
Bilmeyene öğüdü güzel söyleyen demek. Ömrünü hakka adamışlık. Eğitimde merhametin kalbi demek. Disiplin, duruş, ciddiyet, sorumluluk demek. Bitmeyecek öğretmenlik. Adı her geçtiğinde özlem demek. İmam Hatip seni unutmayacak hocam. İmam Hatip seni unutmayacak hocam. İmam Hatip seni unutmayacak hocam.
Okulumuzun mensubu, eğitim camiamızın yaklaşık 40 yıl çalışmış, 40 yıl içerisinde de 30 yılını okulumuza vakfetmiş, emeğini vermiş, gönlünü vermiş, vakıf insanı, gönül insanı, gönül dostu, kıymetli ağabeyimiz, sevgili hocamız Hasan Yıldırım hocamız da sizler gibi öğrencilik dönemlerinde öğrenmiş olduğu ilmi, edebi, adabı, vefayı, samimiyeti, dostluğu sizlere aktarmak için öğretmenliği seçmiş ve 30 yıl bu okulumuzda sizin gibi Gençlere gönlünden eğitim vermiş, öğretmenlik yapmış büyüğümüz.
Şükürler olsun. Kazasız belasız bir şekilde emekli günümüz geldi. Bugün ayrılık günü. Bütün başlangıçlar mutlaka ayrılıkla sona ererler. Ayrılık biraz buruktur. Okul idaremize programı yaptıkları için teşekkür ediyorum. Bir gün bitecekti. Yani ben tam yaklaşık 40 yıldır şu bahçeyi çiğneyen bir öğretmenimiz, öğrenciliğim ve öğretmenliğimle birlikte 40 yıl oldu. Kolay değil ama bu okulda 40 yıl hem öğrenci olarak hem öğretmen olarak hizmet etmeye çalıştım. Şükürler olsun bugüne getirdik. Çok kıymetli bir idareniz var. Bunu gerçek olarak söylüyorum.
Sizlere şöyle Necip Fazıl Kısakürek'ten hitap ederek ayrılmak istiyorum. Tohum saç bitmese toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın.
Yeter, hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.